Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rıfat. Bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz. Bu videoluk Yunus olmayacak çünkü müsait değildi. Geçelim Skywars oynamaya. Arkadaşlar son görüyorum da videolar beğenmişsiniz, like da atmışsınız, abone de olmuşsunuz. Böyle devam edersek P U B G videoları gelecektir. P U B G ile FIFA videoları atmayı düşünüyorum. Sizce ne düşünüyorum ya, kararım doğru mu? Bir yorumlara yazarsınız. Bir de yeni pack aldım. Ya pack aldım demeyeyim de. Nasıl desem? Bu pack sadece F P S'imi yükselttiği için kullanıyorum. Hatırlıyorsanız F P S'im çok düşüktü, mızmızlanıyordum. Ondan dolayı değiştirmeye kararı aldım. Pack aldım. Aldım diyorum ya. Ya pack kullanıyorum şu an. Sizce güzel mi? Benim çok hoşuma gitti. Bir anda ekstrem pack geldi aklıma. O yüzden kullanmak benim için güzel oldu. Baksanıza şekil değil mi abi? Adamlar adamlar. Of, hayır aşağı atamadım. Atamadım atamadım abi ya. Çok kötü oldu ya. Ve videoyu beğenip like atmayı unutmuyoruz tabii ki. Ben aşağı yine de Yunus'un kanalını koyacağım. Onun sayesinde bayağı abone geldi bana. Vallahi beğeniyorlar la. Ben de yapmayı düşünüyorum yani. Bak. Ya ne oğlum, ne yapıyorsun ya? Hayır. Hayır. Olta kullanma. Olta yasak. Olta benim yasak noktam. Hayır ya. Bir kere daha vursam. İkili vuruş yapacaktım da. Sonradan arkadan geliyormuş bir tane.
Yeah, yeah, let's go.
Videoyu geç saatte çekiyorum çünkü mikrofon bozulmuş. Onu düzeltmekle uğraştım. Ay kafayı yedim ya. Üf. Aa, Ender Pearl çıktı, çok güzel. Yani bununla adamları deşebilirim. <laughs> Deşmek meşmek sen hayırdır birader diyecekler bana ya. Evde dayak yemezsek iyidir. <laughs> Bu videonun ismi ateş etmeyin ben İrlanda. <laughs> Ne yapabilirim ha? Aklıma yaratıcı bir şey gelsin.
Böyle egzantrik bir sahne çıksın da ondan böyle isim vereyim diyeceğim. Egzantrik sahne yap. Yani nasıl yapabiliriz? Sonra adam at. Hayır. Mükemmel şans. Nice. Videonun ismini düşünmekle video bitiyormuş deme, düşünsenize. Dürü dürü. Dayı ne yapıyorsun? Dur bakayım. Nice. Of of. Elmas setimizi çektik sanki. Uşağım koş. Gibiracun birazdan. İbrahimovic gibi tekmeye koyarım. Beleş. Değil mi benim için? Oh, son anda elimi bloğu aldım. Oo, güzel oldu ha. Nice. Git, git. Uzak dur benden. Olta kullanırsan senin hayatını karartırım çocuk. Sakın. Git buradan. Bak. Abi olta kullanmayın ya. Oltacıların gazabı. <laughs> Ama niye olta kullanıyorsunuz? Ben onu anlayamıyorum. Yani düşünsene bundan sonra böyle oltayı <laughs> kullanmayı bırak. Benim sözümle mi olacak birader o iş? Gitsinler o kurucunun kurucu yapsın bu iş. Ben ne yapayım? Elimden bir şey gelemez ki zaten yani. Kendi kendime konuşayım. <laughs> Bu arada daha iyi bir oyun deneyimi sunmak için ben sizin için para biriktiriyorum. Güzel bir P C. Aa! Zıplayamadım. Benim eller beller ne yapıyor ya? Garip garip hareketler yapıyorum. Böyle iş mi olur? Koş. Zink. Tak. You. Hmm. Güzel. Yine de iyi çıktı. Şununla şu, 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 şu. Mustela vela. Abi gökkuşağı yumurtasını attım ben ya. Valla direkt blok çekmekten bıktım ya. Her zaman blok çek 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 çek. Jackpot mu oynuyoruz kardeşim? Kardeş jackpot oynasaydık şu an adam. Oha! Oha! Adamın saldırısını görenler artı birledi şu an. Al. Zümk diye vurdu. <laughs> O neydi lan?
Mimar, Mimar Sinan yapsa bu şemsiyeyi ters dön. Zınk. Tak. A, vurma. Zınk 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 zınk. Şunu giy, şunu tak, şunu tak, zınk. Hoppa. Hey. Atarsan döverdim. Bana atsaydın dayağımı yerdim çocuk. O kadar gelmiş. Gittin aşağı atladın. Oldu mu hiç? Ver lan şunu. Güzelmiş. Şunu versene, rahatıma gider. Bunu da alayım. Adamı okla saldırmayı düşünen var mı? Sen ne yapıyorsun? Uzak dur. Atlarsan dayağımı yer. Ah! Kim attı onu ya? Ben kaçıyorum. Ben yoğum burada. Aha geliyor. Manyak o. Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyor lan o orada? Yat aşağı. Beni yatırdın aşağı. Helalsin. Busla busla. Busla. Ben bunu aşağı atarım. <laughs> Yatış. Attım adamı, o da beni attı. Bir kill aldık böyle. Ama öyle garip bir şeyler oluyor. Seven kanal fazla ya. Tık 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 tık. Hmm. Sumo. Ay. Hayır yapma. Hayır ya. Abi aşağı at. Atma ama öldürme ya. Atlayış mı atlayış. <laughs>
I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly.
Bakalım T N T jump yapabilecek miyiz? Her şey buna bağlıydı. Bir dakika. Semih, bunu yapabilirsin. üç, iki, bir. Uy! üç, iki, bir diye sayıp atlamamız gerekiyormuş. Çözdüm. Şunları bir at. Şunu giy. Geldi. Bu video zıplayış. <laughs> Zıplayacağım böyle. <laughs> Diye böyle. <laughs> T N T çıksın da yine bir zıplayayım. Hoşuma gitti. Aa. Çok güzel oldu bu. Abi. <laughs> Abi benim kolsuzluğum da bu kadardır ya. Kolsuz Necmettin abi. Aa, T N T jump yapacağım. Yapacağım yapacağım diyorum da. Biz sana bir şaka. Dayı. Biz sana bir şaka. iki, üç. üç, iki, bir. Abi, aslında o aralığın yanındaki yere girseydim. Clutch Master yani. <laughs> Bu arada arkadaşlar şöyle bir mekanik söyleyeyim. Ateş topu veya T N T çıktığında altınıza atıp böyle uçabilirsiniz. Böyle yaptığım ses efekti gibi. <laughs> Kim umursadı? Aha bak mesela çıktı bu. Şimdi size nasıl yapılır onu öğreteceğim. Ama ilk önce bir karşıya geçmem lazım. Şuradan oraya atlar mı? Zor. Bir destek almam lazım da. Dur bir dakika, nasıl göstereceğim ki? Şunları bir alayım. Önce. Geliyor. Bak mesela şöyle clutchlayabilirsiniz. Buna clutch diyoruz. Ya clutchlayabilmek budur. Mesela adam şu an Clutcher Master man. Yan. Yan birader. Ya ama bana ya amını. <laughs> Yani buna mesela bu tarz şeyler de olabiliyor. Çok saçma.
Adam full set çekiyor. Böyle olta kullanınca acayip ayar oluyorum ya. Hmm. İzleyin, durun bakayım. Ah be lan, çıkmamış. Ne yapacağımı biliyorum. İzle. Zing zing. Tık tık tık. Bombala bombala. Hayır. Abi altıma çok güzel koydum. Gördünüz ya. Ben bu adamı olta kullandığı için reportluyorum. Aa, <laughs> çok güzel. Pivesya. Neyse dur. Pivesya'yı Pivesya'ya boş verelim. Ankara Messi. <laughs> Aa, Ender Pearl çıkmış. Ve ooo, baya güzel loot geldi bu sefer. Bu sefer ölmemem lazım. O yüzden Ender Pearl'e gökkuşağı yumurtasını koymam lazım. Gökkuşağı burada kullanmayayım bence. Direkt geçeyim. Ender Pearl hemen ikinci elimde olması lazım. Birader git. Bırak o sandığı. Bırak o sandığı dedim. Hocam ben kaçar. Yetişmedi o. Başarısız girişimler bu videonun. Hadi videonun sonuna alalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Taktik almayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.